Merhabalar, aslında öyle değilmiş kanalı olarak doğru bilinen bir yanlışı da gelin hep beraber düzeltelim. Güzele bakmak sevaptır. İslam inancında tanımadığımız insanlara uzun süre hoşlanarak, hatta tırnak içinde aval aval bakmak hoş karşılanmaz. Hatta bırakın güzeli, görece çirkin veya engelli insanlara bile uzun süre bakmak yine hoş karşılanmaz. Atasözünün doğrusu güzele değil, güzel bakmak sevaptır. Peki güzel bakmaktan kastedilen şey nedir? İsterseniz bunu açıklayalım. Buradaki güzel bakmak felsefi, hatta tasavvufi bir eylemdir. Çevremizde olup biten, gördüğümüz, işittiğimiz, hissettiğimiz şeylere pozitif yani olumlu bakabilmektir. Aslında böyleymiş. Güzel bakmak sevaptır.